Evet. Denetçi müşteri işletmenin kiralamış olduğu binada aydınlatma sisteminin tamamen yenilenmesine dair yapmış olduğu harcamayı, yani normalde malın maliyetine eklenmesi gereken, çünkü bakın aydınlatma sistemine malın maliyetini arttıran bir şeydir. O zaman binalara eklenmesi gereken bir şeyi gider olarak göstermiş, dönem gideri olarak göstermiş. Bakın bu da dönemsellik kavramıyla alakalıdır. Yani sınıflandırma, farklı bir sınıfa, farklı bir gruba atmıştır. Doğal olarak bu da e, sınıflandırmaya aykırıdır. Cevap Ceyhan'dır. Evet, aşağıdaki denetim prosedürlerden hangisi maddi duran varlıklar için uygulanabilecek bir kontrol testidir? Kontrol testi iç kontrol sisteminin işleyişiyle alakalıdır. Bu cümleyi bilen biri bu soruyu çok kolay yapabilir. Yani hesap kalanlarıyla, doğrulamalarla, açıklamalarla alakalı değildir. İç kontrol sisteminin işleyişiyle alakalıdır. E burada Bursa'ya baktığımız zaman maddi duran varlıkların fiziki sayımında muhasebe kayıtlarından sorumlu personel. Yani kontrol sisteminin işleyişinden bahsediyor burada. Denetlenen işletme tarafından belirlenip belirlenmediği doğal olarak Bursa doğru cevaptır. Evet. İç kontrol sisteminden etkilenmez aşağıdakilerden hangisi? Geçerli finansal raporlama çerçevesi, herhangi bir şekilde finansal raporlama çerçevesi iç kontrol sistemden e, etkilenir mi? Etkilenmez ama benim yaptığım ona denetimle ilgili her şey etkilenirken bu finansal raporlama çerçevesi genel olarak bir çerçevedir. Bu denetimden denetime veya iç kontrolden iç kontrole değişen bir şey değildir. O yüzden Adana doğru cevaptır. yetmiş yedi. Aşağıdakilerden hangisi bağımsız denetim çalışmasında denetçinin amaçları arasında yer almaz? Bakın bunu da derslerimizde, adres eğitim nokta com'daki derslerimizde çok üzerinde durduk. Dedik ki denetim sıfır olamaz, yüzde yüz olamaz. Bu cümleyi bilen biri bu soruyu net olarak hemen yapabilir. Denetim riskini sıfır yapmaz. Denetim sıfır veya yüz olamaz dedik. Bu da hemen Adana'yı bize cevap olarak gösterdi. İşletmenin sürekliliği standartına göre denetçinin denetim çalışmasını tamamlarken değerlendirilebileceği işletmenin sürekliliğini tehdit olabilecek durumlardan biri değildir. Bakın, kredi ödemelerini yapabilmek için paranın yerel para birimine çevrilmesi, yani herhangi bir şekilde bu her zaman yapılan bir işlem zaten. E, muhasebenin parayla, e, parayla ölçülebilme kavramı gereği zaten bu yapılıyor. Doğal olarak burada herhangi bir sıkıntı yoktur. Edirne doğru cevaptır.
yetmiş dokuz. Aşağıdaki işlemlerden hangisi stokların finansal tablolar açısından önemli olması durumunda stok hesaplarının denetimi ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Bak şimdi denetçi öngörülmeyen durumlardan dolayı fiziki stok sayımına katılmazsa, yani herhangi bir öngörülemeyen bir durumdan dolayı stok sayımına katılamıyor. Fiziki stok sayımını denetim prosedürlerinden çıkartamaz. Yani ben katılamadım diye böyle bir şeyi denetim prosedürlerinden çıkarılabilir mi? Hayır. Alternatif denetim prosedürleri uygulanır bunun için diyebiliriz. E, test sayımlarını yapmak zorundadır. Yani burada çok rahat bir şekilde denetçinin bunu yapamayacağını, mutlaka bağımsız denetim standartlarına göre hareket etmesi gerektiğini bilmemiz yeterlidir. Evet. seksen. Aşağıdakilerden hangisi denetçinin kendi inisiyatifiyle belirleyebileceği bir husus değildir? E, denetçi, ha ben bu denetim raporunu yazılı hazırlamayayım, sözlü olarak ifade edeyim diyebilir mi? Kesinlikle diyemez. Niye? Bağımsız denetim raporları yazılı olarak hazırlanır. E bunun önemlilik düzeyini tabii ki denetçi kendi yapar. Risk düzeyini kendi belirler. Kapsamını ve zamanlamasını kendi denetim planına ve programına göre yapar. Ama kanıtın ilgili denetim hedefi için yeterli olup olmadığını da yapar. Ama yazılı olup olmadığına karar veremez. Cevap Adana'dır. Denetçinin bağımsızlığına bir risk oluşturmaz diyor. Bakın bunu da çok kez soru olarak da sormuşuzdur. Başka yayınlarda da çıkmıştır. Biz de soru olarak sormuşuzdur. Testlerimizde, online testlerimizde hepsinde var. Dedik ki denetçi piyasa koşullarında ücret alabilir. Hatta belirli şekilde bunun e, yani belirlenen standartların üstünde de ücret söz konusu olabilir ama denetçinin piyasa koşullarında denetim ücreti alması herhangi bir şekilde bağımsızlığını bozmaz çünkü ücret alıyor piyasa koşullarında diyor. Ya bunun altında veya kar marjlı, kâra ortak olarak gibi cümleler tabii ki bağımsızlığını bozar ama burada herhangi bir sıkıntı yok. Ortak olması bakın Bursa'daki gibi, hisseye sahip olması gibi, kredi koşullarının dışında kredi kullanması gibi veya yöneticileriyle akraba bağlılığı gibi durumlar evet ama normal bir koşulda ücret alması hayır. Adana doğru cevaptır. Şu an bunu şu şekilde belirteyim. Açık söyleyeyim, bu dönemin denetim soruları daha önceki dönemlere göre daha kolay. Cevap çok daha net çıkabiliyor. Denetçi stokların denetiminde aşağıdakilerden hangisini saptanamaz? E zaten stokların istenilen kalitede olup olmadığı denetimle alakalı olan bir şey değil ki zaten. O firmayla alakalı olan. Bizi ilgilendirir mi denetimin, yani stokların kalitesi nedir? Kaliteli mi değil mi? Ee, öyle mi üretilmiş, üretilmemiş mi? Öyle mi depolanmış? Öyle bir şey bizi ilgilendirmez. O yüzden Adana çok net gösteriyor.
Denetim için başvurulan müşterinin kabul edilip edilemeyeceği veya var olan bir müşteriyle devam edilip edilemeyeceği. Bakın bunu da hatta e, çok kez canlı yayınlarımızda da bunları söyledik. Dedik ki müşteri işletmenin seçimidir bir denetim sürecinin ilk aşaması. Ama bunu müşteri işletmenin seçimi demez de işletme, e, teklifin alınması, sözleşme yapılması gibi şeyler var. Bakın bu da aslında müşteri işletmenin seçimi aşaması ama onu yazmamış. Ne yazmış? Sözleşme öncesi faaliyetler. E, sözleşme öncesi faaliyette müşteri işletmenin seçimi demektir. Orada çünkü daha sözleşme öncesinde müşteriyi ne yapıyorduk? Tanıma amaçlı faaliyet yapıyorduk. Burada da cevabın Adana olduğu, müşteriyle devam edip edilmeyeceği veya kabul edilip edilmeyeceği müşteri işletmenin seçiminde, yani sözleşme öncesi faaliyetlerde yapılır. Sözleşme yapılmadan önce zaten adamı araştırırsınız. Cevap Adana'dır. Evet, denetim riskine ilişkin aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakın bunu da çok kez söyledik. Dedik ki yapısal riski ne yapamıyorsunuz? Herhangi bir şekilde aşağı yukarı çekemiyorsunuz. İşletmenin yapısından kaynaklanan bu cümleyi hem canlı yayınlarımızda hem derslerimizde, online derslerimizde hem de e, Facebook üzerinden yaptığımız şeylerde çok kez söyledik. Ve burada yapısal risk ve kontrol riski denetçi tarafından toplanan kanıt miktarına dayalı olarak azalır diyor. Hayır, yapısal risk azalmaz bunlardan dolayı, senin çabandan dolayı. Cevap Ceyhan'dır. seksen beş. Denetim çalışmalarına öngörülemezlik faktörü kullanılması aşağıdaki risklerden hangisinin azalmasına neden olur? Öngörülemezlik şeylerin azalırsa doğal olarak senin hileyi yakalayabilme şansında, görebilme şansında e, artar. Doğal olarak hile riski azalır. Yani burada en zor soru bu diyebiliriz. Yapılamayacak en zor soru bu diyebiliriz. Onun dışındaki sorularda inanın gerçekten bu dönem kolay sorulmuş diyebiliriz. Evet, seksen altı B D S iki yüz bağımsız denetçinin genel standartlarına göre uygun olarak yürütülmesi standardına göre finansal tablolara ilişkin denetçi görüşü ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? İşletmenin gelecekteki ekonomik başarısı hakkında güvence sağlar mı? Sağlamaz. Yani işletme bir denetim raporu aldı diye, olumlu denetim raporu oldu, aldı diye sürekli kar edeceğini veya gelecekte başarılı olacağını gösterir mi? Göstermez. Denetimle işletmenin başarısı arasında hiçbir bağ bulunamaz. Bu yüzden cevap Ceyhan'dır.
Evet, seksen yedi B D S beş yüz bağımsız denetim standartlarına göre denetim kanıtlarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yönetimin faydalandığı bir uzman tarafından hazırlanmış bilgiler hiçbir zaman kanıt teşkil edemez. Yönetimden de biz bakın yönetimden de bilgi alırız. Soruşturmalar vardır, teyit mektubu vardır, bilgi almak vardır. Personelden de bilgi alınır ve bunlar da çalışma kağıdı niteliğindedir. Ve bunlar da herhangi bir şekilde kanıt niteliğindedir. Yani kanıtlar sadece şirketin dışarısındaki kişilerden olmaz, şirket içerisinden de kanıt elde edilebilir. Doğal olarak Bursa doğru cevaptır. Yani yanlış olandır. Çünkü teşkil etmez diyor. Hiçbir zaman, bakın yine burada hiçbir zaman var. Hiçbir zaman demesi bile size bu şıkkı biraz düşünmenize neden olması gerekiyor. Cevap Bursa'dır. B D S yedi yüz altı. Sorularda dedi ki bu B D S kısımları sizi çok ilgilendirmiyor. Önemli olan size hangi konuyla ilgili sorduğudur. Ee, dikkat çeken hususlar ve diğer hususlar paragrafı standartına göre dikkat çekilen hususlar paragrafına ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın cevapta diyor ki dikkat çekilen hususlar paragrafının eklenmesi denetçi görüşünün bu hususlardan etkilendiğini ifade eder. Yani şimdi burada dikkat çekilen hususlar benim görüşümü etkilemediğine göre, ya zaten görüşümü etkileseydi dikkat çeken hususlarda değil kapsam bölümünde, yani raporumun ana bölümünde olurdu bu. Şu şu dolayından dolayı görüşümüz şudur denilirdi. Bunlar ekstra bölümler. Dikkat çekiyoruz ama görüşümüzü etkilemediğini göstermek için dikkat çekiyoruz. Bu da Bursa'yı net bir şekilde gösteriyor. Evet, bağımsız denetim standartları B D S'ler ve denetimin e, sorularını bu şekilde çözmüş olduk. iki bin yirmiye bir sorularını. Dediğim gibi bu dönem biraz daha kolay geldi diğer dönemlere göre. Sadece okurken biraz kafanızda canlandırarak okumanız lazımdı. Adres eğitim nokta com Yunus Hoca olarak e, bu dönemde başarılı olduğumuzu düşünüyorum. E, birçok soruya söylediğim gibi hemen hemen bütün sorulara özellikle üstünde durduk. E, siz de yeni dönemde bizimle